Herkese günaydın. Omio F X Ar-Ge Departmanı'nın hazırlamış olduğu Stratejik Analizler programına hoş geldiniz. Küresel gelişmelere baktığımızda yüksek enflasyon ve resesyon endişeleri ana gündem maddesi olmaya devam ediyor. Dünkü küresel piyasalarda Jerome Powell'ın konuşmaları etkili oldu. Powell, A B D Senatosu'nda gerçekleştirdiği sunumda resesyon ihtimalinin olduğuna dair açıklamalarda bulundu. Powell, ekonomide yüksek, yani yumuşak iniş başarmanın çok zorlu olacağını belirtirken resesyon ihtimalinin olduğunu ancak bunu istemediklerini belirtti. Powell geçtiğimiz hafta Temmuz toplantısı için bir başka olarak yetmiş beş baz puanlık artış ile elli baz puanlık hamlenin de masada olduğunu söylemişti. Önümüzdeki toplantıda enflasyondaki seyir ve Fed'in faiz arttırımı politikası için en önemli veri olmaya devam edecek. Resesyon ihtimalinin birçok kesim tarafından dile getirilmesi ve son olarak dün Powell tarafından da telaffuz edilmesiyle petrol fiyatları hızlı bir düşüşünü göstermiş oldu. Bu sabah tabii ki spot piyasada Brent petrol yüz yedi dolar seviyesinde işlem görürken Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın Türkiye ziyaretiyle iki ülke arasındaki ticaret, savunma ve Suudi Arabistan'ın diğer taraftan baktığımızda da Selman'ın görüşmesi sonrasından da iki ülke arasındaki ticareti kolaylaştırma ve buradaki yatırım fırsatlarını da değerlendirmek için işbirliği yapmaları gerektiğini ifade etti. Bildiride swap anlaşmasına yönelik herhangi bir ibare yer almadı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yılın altıncı faiz kararı bugün saat on dörtte açıklanacak. Beklentiler politika faizinin yüzde on dört seviyesinde sabit bırakılacağı yönünde. Dolar T L bu sabah saatlerinde on yedi otuz beş seviyesinde yatay seyrediyor. Yurt içinde haftanın en önemli gündem maddesi olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası T C M B faiz kararı açıklanacak biliyorsunuz ki. Yurt dışında ise öncü satın alma yöneticileri yöneticileri endeksi P M I verileri açıklanacak. O yüzden bugün aslında baktığımızda veri akışı olarak oldukça, e, düne nazaran yoğun bir gündem bizi takip edecek. Analizimize önce, önce Euro dolar ile başlayalım. Paritede dün dalgalı bir fiyatlama yaşandığını gördük. Sabah saatlerinde güçlü doların etkisinde kalan ve burada bir on beş seviyesinin altını test eden paritede Powell açıklamaları sonrasında bir nokta sıfır altı seviyesine kadar yükseldi. Tabi bugün <clears throat> takip edilen verilerde Euro doların Powell'ın açıklamaları sonrasındaki bu bir nokta sıfır altı hareketi A B D'de cari denge, haftalık işsizlik başvuruları ve Powell temsilcilerine burada meclisinde yapacağı açıklamalarda konuşmaya yukarı yönlü, e, devam etmesinin kırılmadıkça yaşanacak gelişmeler çerçevesinde burada bir nokta sıfır altı ve bir nokta sıfır altı elli direnç, olası satış baskısında ise bir nokta sıfır beş kırk beş ve sıfır beş destek seviyesi ile takip edilebilir. Diğer bir paritemize geçiyoruz. G B P U S D. G B P U S D'ye de baktığımızda parite aynı şekilde dün İngiltere enflasyon verisinin genel olarak Avrupa enflasyonuna paralel beklentileri doğrultusunda açıklandığını ve sürpriz yaratmadığını söyleyebiliriz. Bugün her iki bölgede de P M I verileri takip edilirken A B D'de cari denge ve haftalık işsizlik başvuruları ve Powell sunumunu takip edeceğiz. Geri çekilmelerin tabii ki sınırlı kalmaya devam edeceği gün içerisinde yükseliş denemeleri olabileceğini düşünüyoruz. Yaşanacak gelişmeler paritede bir nokta yirmi üç ve bir nokta yirmi üç elli seviyesinin direnç olası satış baskısının görülmesi durumunda ise bir nokta yirmi iki ve yirmi bir elli seviyesi ise destek olarak takip edilebilir. Dolar Japon yenine geçelim. Dolar Japon yeninde de Japon yeninin zayıf seyri ve para politikasında yaşanan fa- farklılıklardan ötürü devam ediyor. U S D J P Y sekiz günlük üstel hareketli ortalamasında yüz otuz beş sıfır altı seviyesinin hemen üzerinde işlem görüyor. Bu seviye kısa vadede aşağı yönlü kırılırsa satış baskısı yaşanabilir. Bugün A B D tarafında Powell'ın açıklamaları takip edilecek. Japonya tarafında Haziran P M I rakamları zayıf geldi. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde paritede yüz otuz altı elli ve yüz otuz dört seviyesi, yüz otuz yedi seviyesi direnç olası satış baskısının görülmesi durumunda da yüz otuz beş ve yüz otuz dört seviyesi için destek olarak takip edilebilir.
Altına geçiyoruz. Ons altında bin sekiz yüz yirmi üç ve bin sekiz yüz kırk yedi dolar aralığında fiyatlama gerçekleşti. Uzun süredir, e, dar bir fiyatlamaya devam eden altında bir süre daha yatay fiyatlamanın devam edeceğini düşünüyoruz. Bugün A B D'de açıklanacak verileri takip edilirken dün Powell'ın açıklamaları sonrasında bugün gerçekleşecek Temsilciler Meclis sunumuyla düne benzer olacağının etkisinin sınırlı kalacağını düşünüyoruz. Geri çekilmeler bin sekiz yüz yirmi beş dolar seviyelerine doğru olması durumunda ise gün içi alışların devam edilebilir olması söz konusu olacaktır. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde ons altında bin sekiz yüz kırk beş ve bin sekiz yüz elli direnç noktaları, olası satış baskısı durumunda da bin sekiz yüz otuz iki ve bin sekiz yüz yirmi bir destek seviyeleri takip edilebilir. Brent petrole geçiyoruz. Petrol fiyatları biliyorsunuz ki resesyon endişelerine bağlı olarak talebin azalacağına yönelik beklentileriyle birlikte düşüşünü sürdürüyor. Fed Başkanı Jerome Powell'ın enflasyon ile mücadele ederken A B D ekonomisinin resesyon girmesi olasılığı bilincinde olduklarını söylemi küresel pazarda tabii ki talebi yavaşlatacağı endişelerini, fiyatlarını baskılıyor. Burada Brent'te yüz günlük ortalamaya baktığımızda yüz altı dolar seviyesinin altında satış baskısı artabilir. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde Brent petrolde yüz sekiz ve yüz on dolar direnç, yüz yedi ve yüz beş dolar ise destek olarak takip edilebilir. Bu sebepten dolayı aslında baktığımızda bugünkü fiyatlamalarla birlikte paritelerde biraz daha yukarı yöndeki hareketlerinin devam edip etmeyeceği konusu hakkında bize aslında bir, e, destek sunacağını söyleyebiliriz. Omio F X Ar-Ge Departmanı'nın hazırlamış olduğu Stratejik Analizler programını izlediniz. Herkese bol kazançlar, iyi günler dilerim.